Sabah namazını kıldıktan sonra dışarı çıkarak atına bindi. Bir bayram sabahıydı. Tam bu sırada silah ve mitralyöz sesleri duyuldu. Enver Paşa sesleri duyunca seslerin geldiği yöne doğru gitti. Seslendiler. "Paşam, geri dönün, düşman var." Enver Paşa dürbününden ileri baktığında Sovyet askerlerini gördü. Kılıcını çekerek "Basın" diye bağırdıktan sonra düşman saflarına doğru en önden koşmaya başladı. Görenler şaşkındı. Bir zamanların hürriyet kahramanı Enverland'ın Enver'i yalın kılıçla mitralyözlerin üstüne koşuyordu. İlk önce karşısına çıkan iki Sovyet süvarisini kılıcıyla devirdi. O sırada üçüncü hedefine kılıcını kaldırdığında Enver Paşa'nın kalbine bir kurşun isabet etti. Üçüncü hedef silahını çekmiş ve onu vurmuştu. Enver Paşa'nın ölümü tam da hayatına yakışır bir şekilde şehit olarak olmuştu.
Altaylardan Tuna'ya, Kızıl Çin'le arası var. Düştüm kara sevdaya, loy loy, gönül güzel yarası var. Düştüm kara sevdaya, loy loy.